Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest.
Merhabalar, ben 6A sınıfından Fatma Salih Sahil, FATBE takımının kaptanıyım.
Merhabalar, ben 6A sınıfından Fadime Betül Göçer. Ben de FATBE takımının üyesiyim. Biz Şehit Hayrettin Mennan Fen ve Sosyal Bilimler Proje İmam Hatip Lisesi'nin ortaokul bölümünden katılıyoruz.
Projemizi bozuk trafik ışıkları yüzünden yaşanan kargaşanın önlenmesi için yaptık.
Trafik ışıkları bozulunca yetkili kişilere sinyal veren bir sistem yapmayı amaçlıyoruz.
Projemiz hem sürücülerin, hem yetkili kişilerin, hem de yayaların işinin kolaylaşmasını sağlıyor.
Örneğin kırmızı ve yeşil ışık aynı anda yanıyor.
Bu sebeple de trafikte büyük bir kargaşa yaşanıyor.
Yayalar bekliyor. Ara yoldan çıkmaya çalışan bir araç var burada.
Bizim sistemimiz sayesinde de yetkili kişinin haberi oluyor ve trafik ışığını tamir edebiliyor.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teknofest'e katılan tüm yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar dileriz.